Organik bal.
Evet efendim.
Başka iller böyle çok ön plana çıkıyor ama mütevazilikten herhalde değil mi sizinki?
Çamoluk bugün değil, tarihte de bal. Osmanlı kayıtlarında da Çamoluk'tan bal gidermiş. Bal üretimi, tarihi olarak da bal üreten bir şehrimiz.
Eyvallah. Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Ben on beş yıldır yapıyorum.
on beş yıldır.
Dede mesleği.
Nasipten bir tane çekeceğiz şimdi. İsim neydi efendim?
Dursun Duyan efendim.
Dursun Duyan efendim.
Aa, çok
Ay maşallah. Bu şimdi yüzde yüz mü abi?
yüzde yüz doğal, kıpkırmızı bir yatak balı. Bu yatak balı diyoruz.
Yüzde yüz doğal. Yatak balı. Geliyoruz abi Dursun abi şöyle. Evet. Yatak balını şöyle şuraya doğru geliyoruz. Ortamı da gösterelim istedik. Gördüğünüz gibi Dursun kardeşimizin e, kovanlarını görüyorsunuz. Diğer tarafta güzel tepeler, öbür tarafta görüyorsunuz yemyeşil alanlar. Buradaki aromadan besleniyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet efendim, evet.
Buna ne balı diyoruz biz şimdi? Çamoluk balı. Bunun özelliği ne abi?
Çamoluk. Çiçek balı. Şimdi bal gördüğünüz gibi ne siyahlaşmış ne de sarı bir vaziyette. Kıpkırmızı durmakta. İçinde poleni, e, tüm şeyleri hepsini içine hapsettik. Polen toplamıyoruz zaten fazla. Balımızın içinde poleni de karışımlı oluyor. E, çiçek floramız özellik katıyor buna. E, çok yüksek bir çiçek florası var Çamoluk'un.
Bu balı diğer illerin balından ayıran birinci özellik ne?
Bu balı diğer balla, illerin balından ayıran birinci özellik Çamoluk balı olması. Çamoluk balı olması dedim, floramız çok geniş.
Yani diyorsun ki burası Çamoluk, bal burada oluk oluk diyorsun.
Beri. Efendim bal diyarı Çamoluk zaten Çamoluk'un adı.
Eyvallah.
Bir de farklı üretim şekillerimiz de var.
Tamam. Onu da şöyle bir görelim tekrar. Dursun baba şöyle bir.
Şunu
Şuradan kameramanımız yakın görsün. Petekleri görün değerli dostlar. Bakın bunlar organik.
doğal bal.
Doğal bal bakın. Aynen dediği gibi içeri bal hapsedilmiş. Türkiye'nin aroması en yüksek balı diyor.
Evet.
Çamoluklar bu konuda iddialı. Öbürüne göstereceksiniz. Burada tabii ortamı da gördüğünüzde ortamın ne kadar doğal olduğu, her şeyin doğal yapıldığını da görüyorsunuz. Şahitlik ediyorsunuz. Şimdi burada bir kasa var. Ders çalışacaksan, bürodaysan lazım masa. Arı yetiştireceksen mutlaka lazım böyle hazine tutmak için kasa. Çıkarttık. Getir abi. Alın size orijinal, organik, yüzde yüz. Yeni yeni mi başladılar abi?
Bunun içine oğul attım yine.
Abo, oğul içeride.
Bakın oğul içeride.
Oğul askıda.
Tabii tutunmaya çalışıyor.
Tutununca ne olacak abi?
Peteğini örmeye başlayacak ve üretime geçecek oğul.
Bunu dolduracak.
Tabii inşallah.
Kaç kilo bal çıkacak buradan?
Bundan üç kilo falan çıkıyor.
üç kilo. Kilosu ne kadar olacak?
Onu piyasa şartları belirler.
Nedir piyasa şartı efendim?
Şimdi vallahi iki yüz liradan aşağı verilmez organik bal.
Yani burada diyorsun ki altı yüz bin liralık bal olacak üç kilo.
Yani yüzde yüz, yüzde,
Ama yüzde yüz diyorsun. Ama diyorsun dağın, taşın, börtünün, böceğin, çiçeğin oluşturduğu.
yüzde bir milyon efendim. Daha nasıl organik olacak?
Evet, arıları görüyorsunuz değerli dostlar.
Daha nasıl organik olacak onu bilmiyorum yani.
Evet, evet şöyle ben de bakıyorum. Kafayı soktum, çekiyorum şimdi. Evet Murat.
Dikkat edin, dikkat edin.
Dikkat ettim abi.
İşte size Çamoluk balı nasıl üretiliyor? Yüzde yüz ben de altıma imzamı atıyorum. Arı niye sokar, niye sokmaz abi?
Bu niye sokmuyor şimdi? Bak elimizde arı var içinde.
Abi o işinin derdine düşmüş.
He? Çamoluk arısı sokmaz abi.
Diyorsun.
Tabii tabii, bunu aklına sok abi.
Eyvallah. Eyvallah diyoruz.
<laughs>
Değerli dostlar, e, arıcılığı Türkiye'de en iyi yapan isimlerden biri Çamoluklu Dursun kardeşimiz dedi ki Çamoluk'un dedi arısı sokmaz dedi. Ona güvenerek arıların, arıların içine daldım değerli dostlar.
Oğul veriyor. Şu anda oğul veriyor arı.
E, nereye oğul veriyor abi? Şu anda oğul mu atıyor?
Abi Çamoluk arısı sokmaz gel.
Abi onun için mi böyle olduk? Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda oğul ne yapıyor?
Oğul atıyor diyoruz buna.
Oğul atıyor.
Evet.
Abi ortalık karıştı.
Karıştı, vaziyet almak lazım.
Kovan karıştı. Vaziyet almamız lazım.
Aynen.
Bu kadar arının içinde ilk defa duruyoruz. Rabbim bizi korusun değerli dostlar. Girdik şöyle arıların içine.
Çamoluk arıları.
Çamoluk arıları normal sivil hayatta bir arı böyle geldiği zaman korkarsınız, ürkersiniz, soktu sokacak diye.
Çamoluk. Şu an binlercesinin içinde.
Şu an binlercesinin içindeyiz değerli dostlarımız. Kendimi güvende hissediyorum. Size güveniyorum be Çamoğlu'nun arıları. <laughs> Siz delikanlı adamsınız. Adamınız da delikanlı, arınız da delikanlı.
Eyvallah.
Güzel güzel kardeşim arılar yapın inşallah. Güveniyorum. Abi uçuyorlar.
Şimdi bir dala konacaklar. Ana arı dediğimiz arı kendi florasını aldı ve çıkış yaptı. Şimdi bir dala salkım şeklinde konacak ve oğul olacak. Birkaç dakika içinde sararlar Allah izin verirse.
Eyvallah. Bunlar şimdi abi onun peşindeler herhalde.
Bunlar annenin peşinde. Evet.
Annenin peşinde. Onun için bize dokunmuyorlar.
Anne normalde de dokunmuyorlar. Saatlerdir buradayız.
Eyvallah değerli dostlarımız. Şu andaki pozisyona ne diyoruz abicim?
Oğul veriyor. Arı, arı oğul veriyor.
Oğul veriyor. Arı oğul veriyor. Bu kalabalık, bu hengame ondan.
Ondan
Buradaki arı oğul veriyor. Doğru mu?
bu arı oğul veriyor.
Bu arı oğul veriyor ve şimdi birazdan anne konacak.
Diğer arılar da oraya konacak.
Oraya gidecek, konacak diyoruz efendim. Çamoluk'taki yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet, az önce kovandan oğul alındı. Ana arı buraya kondu. Bakın orayı nasıl hemen bir araya geldiler. Orada toplandılar. Burada biraz duracaklar. Sonra oradan Dursun Bey kardeşimiz yine onları alacak. Dursun Bey buyurun. Hemen bunu da bize bir izah edin hemen.
Ee, kondu.
Oğul buraya geldi, kondu.
Anne arı konunca diğer arılar da etrafına toplandı. Flora toplandı.
Şimdi ne yapıyorlar orada?
Şimdi toparlanıyorlar. Tüm uçan arıların hepsi toplanacak oraya. Salkım gibi. Hiçbir tane uçan arı kalmayacak.
Hepsi orada birleşecek.
Hepsi birleşecek böyle top haline.
O esnada ne yapıyorlar? Hiçbir tane kalmayınca hepsi orada olduğunda ne oluyor?
Hepsi orada olduğunda oğul dala sarmış oluyor. Böyle tabir ediyoruz.
Sonrası ne olacak?
Sonrasında da kovanımızı getiriyoruz altına. Oğlumuzu içine ya hafiften silkeleyerekten ya da dalı kesip
Abi sen o kadar arının içinde oğlu nasıl seçiyorsun ya?
oğul arının tümüne diyoruz.
Ha anladım.
Bunun adı adı oğul.
Ha bunlar adı oğul. Ha anladım abi.
Oğul.
Değerli dostlar köşeli biliyorsunuz.
İçeride.
Yeni düştü.
Estağfurullah.
Evet.
Oğlumuzu alacağız. Yeni florasını kovanın içine koyacağız. Ondan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. İki arı oldu şu an arımız. Yani doğum yaptı diyelim.
Eyvallah.
Bu ikinci arımız. Bu arımızla da
Kaç saat sonra ortalama alınması gerekiyor?
bir on beş yirmi dakikaya toparlanır herhalde. Biraz da sakinlemesini bekleriz. Ee, bir yarım saat içinde alınır. O dala sardı.
Eyvallah diyoruz. Değerli dostlar işte organik, işte doğal, işte natürel, işte gerçek. Arı, bal ve arıcı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.